Peki Pelin, e, en son Yalı Çapkını'nda seni gördük ya, şey geçip size çalışırken onu gördüm. E, çok da iyiydin ha.
Hı, güzel.
<laughs> Vallahi çok güzel.
<laughs> Güzel güzel bir karakterdi.
Aynen çok güzel bir karakterdi.
Seviyordum ben de.
E, sen peki kötü bir karaktere dönüştüğün için daha mı erken bıraktın? Doğru mu o dedikodu?
Ya yani zaman açısından da benim için çok iyi oldu. Yani bitmesi diğer karakterinin. Çünkü oyunumuz çıkmayacaktı. E, sadece Perşembe Cumaları onların setleri e, off. Bana da o kadar yetmiyordu. Bundan da bahsediyordum. Ve benim gerçekten kurduğum hikayedeki o ayakları üzerinde duran avukat kız, işte Ferit'i yola getiren, daha e, onu koruyup kollayan kızın daha sonra e, yani ben bu finali biliyordum, hani böyle biteceğini biliyordum da biraz daha erken olmuş oldu ama zaman açısından benim için çok denk geldi, yani çok iyi denk geldi.
Ha sen yani o zaman o şey bir nebze doğru yani hani o, o çıkınca ya birazcık daha hani kötüye doğru kötüye doğru kötü kadına doğru gidince
Ben orası zaten hı hı. Ya kötü, kötüye doğru değil de yani, yani bir finalim olacaktı. Bunun nasıl olduğunu bilmiyordum da sonuçta Ferit ve e, Seyran karakteri birleşecekti.
hmm.
Ben de Ferit'in sevgilisi olarak girdiğim için. Hani ondan sonra hani nasıl gideceğim konusunda bir fikrimiz yoktu da ama eğer ki diyor, diye konuşmuştum ben, bir final düşüncemiz varsa hani iki bölüm sonraysa hani iki bölüm önce çekmek benim için daha iyi olur diye bir konuşmamız oldu.
Ha okey okey okey
Evet. Ama yani hani kötü olduğum için ya da ben bu arada çok severim öyle rolleri yani. Hani yani böyle evet daha oyuncaklı gelir bana, daha daha keyifli.
kötü. Aslında daha önce bazı oyuncular çok korkuyor ondan, biliyor musun?
Ama artık bu dönemde ben de farkındayım. Yani bu sosyal medyadaki bu linçlenme, bu herkesin kaldırabileceği bir şey değil. Yani ben bu mesleğe ilk başlayan başladığım zamanlarda bu kadar linç alsaydım ve sosyal medyanın bu kadar baskısını hani görseydim ben de etkilenir ve belki de belki de bırak bırakırdım.
Çok mu linç aldım bunda? Geçenlerde bir arkadaşımla konuşuyordum mesela, işte çok bir rol gelmiş. Dedim kızım niye kabul etmedin, çok güzel bir rol bu yani. E, kötü kadın ol- olmak istemedim. Dedim ki yani sen oyuncusun, her türlü role girmen lazım. Kötü kadın oldun diye hani sokakta da kötüsün diye gözük...
Çok da severim yani ama başta mesela hiç öyle kurmadım ben bu karakteri yani.
Hmm.
Hiç hiç oraya gidebilecek bir...
Evet çok naif, çok şey hani her şeyi alttan alan çok modern ve cool bir kadınken.
Evet, aynen Seyran'a kucak açan, onu da anlayan, onun da sevgisini, aşkını gören ama ona da saygı duyan öyle bir kadınken sonra hani oraya zaten yani düşünemedim de nasıl nasıl onu oraya çevirebileceğim.
Bir de bu surattan kötü bir karakter nasıl çıksın değil mi? Yani çıkar da.
Yok canım, çıkar.
<laughs> Hayır hayır o evelallah tabii ki de çıkar senin gibi oyuncudan da.
Çıkar çıkar.
Ama şey olarak yani hani izleyici de anlar ki bu kadın melek gibi bir kadın ya.
Ay ne tatlısın.
<laughs> Aa, gerçekten öyle.
Teşekkür ederim. Vallahi mutlu oldum.